Selamun aleyküm, günaydın değerli aboneler, abilerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz. Kuşlarda son durum bu. Oyuna girenler var, nefes açanlar var, bel kıranlar var. Bir de göz sulanması olanlar var. Göz nezlesi, nefes darlığı olanlar var. Ama ilaçlarımıza devam ediyoruz. Şöyle. Burada rapı diye de bir at varmış. Ama öyle. Somin dayağı iyileşti ya. Şundan da bir yavru kurtarayım. Bu ayna kuyruk Arap'tan da kurtaracağım. Bir de yumurtalığımız eksik. Yumurtalıkları sağa sola verdik, dağıttık. Avluyu bir süpüreceğim. Çöplerimiz öyle. Bunlar da Siverek Arapları, ayna kuyruklar. Biri takkalı, biri ön perçemli. Yani arka tepe ile ön tepe. Kuşlar keyif yapıyor. Yavru yumurtaya şu şekilde devam. Şekerlerim var iki tane. Sabunun altında var. Yumurta bir tane. Bir de birkaç tane altlarında yavru olanlar var. Yani yumurta olanlar. Şunlar şöyle takın. Beyaza baksanıza ya. Aferin lan. Aferin. Yavru da oyuna <laughs> girmiş arkadaşlar beyaz. Şöyle durum bu. Bıldırcını kediye kaptırmışlar. 2 gün gelmedik. Yapacak bir şey yok. Şurada yumurta var. 2 tane. Şurada bir tane var. Arka tepe Arap'ın eşi. Şu sabun gibi uçuyor bilmiyorum. Burada var. Mavi ile beyazı. Şurada iki de. Şurada iki de. Şurada bir var. Şurada bir var. Lan yumurtladın mı lan sen? Bu da devam etsin arkadaşlar. Bu da yumurtlamış. Bu da devam etsin. Devam etsin o da. Ama yavru yumurtayı keseceğim dönemde gelecek. Zaten ara vermiştik. O yerden beri almıyorduk. Bundan da alacağım bir takım arkadaşlar. Ondan da alacağım. Acil yumurtalık getirmem lazım. Bilmiyorum, belki yumurta yavru vardır burada da. Bakayım var. Var, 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 var. Onda da var. Çıksın, onda da bir yavru çıksın. Burada da var. Şuradaki yumurtaları yavrulara attım. Bir de atmam.
Yavrular yumurtaları Emekliden attık ama dağıtmam. Elikli de artık daha yumurtlasın. Şekeriden de şekeri iyi vuracağım arkadaşlar. Bu yavru dişi şekeriyle benim bıyıklı erkeği vuracağım. Takım yapacağım. Şekeriler rengi rengine olacak. Bu şekeri de şeyle eş. Ön tepe miskiyle eş. Uçurduğumuz şununla eş. Onunla bunu eş yapacağım ya. Kılıç oğlum iyileşiyorsun değil mi? İyileş adamım. Adamım sen bize lazımsın. Uçurmayı kestim bunu ya. Damızlı aldık. Kızı da burada. Abi bu mavinin. Şu sabunu. Bu alayla şu maviden de yavru alacağım arkadaşlar. Yavru yumurtlarsa yavru yumurtalarına karışmayacağım. Devam edeceğim. Şu sinekli sabunu indirsem de kapatsam bu da geçe kalıyor hep ya. Hem de bunlar hava alıyor biraz böyle. Sabah havalandırması iyi oluyor. Yayılıyorlar, stres atıyorlar. Durum bu arkadaşlar. KUŞLAR bir de dışarıyı özlüyor.
Bir de iki yavrudan her zaman biri daha iyi çıkıyor arkadaşlar. Kimisi yumurtadan tekini alıyor. Anne baba dinlensin diye, yorulmasın diye. Tek sağlam yavru büyüsün diye böyle bir durum da var. İki tane büyüten kuşunuz varsa iki yavruyu ikisini de büyütmesine izin verin. Zaten çoğu kendi soyumuz yani. Hep kendi yavrularımız. Kendi ürettiğimiz yavrular. Dışarıdan soy moy girmiyor. Bu susami erkeği de o susamiye vurayım ya. Kendi soyum erkek nasıl olsa. Harbiden de gider ha. Dumanlı yavruyu bugün uçuramadım ya. Dumanlıyı keşke uçursaydım. Çok yavru olunca arkadaşlar kuşun sırasını yiyoruz, unutuyoruz. İçeride saklanıyor, bulamıyoruz. Denk gelmiyor. Akşama kaldı. Aynen kuyruk dumanlıyı akşam uçuracağım. Arkadaşlar şu şekerin yanındaki yavru mavi ile bu kırmızı kapının oradaki mavi ile susami Kan bağı var. Onlar, bu kapının oradakiler anne babanın ilk yavrusundan ki yavrusu. Yani nasıl diyeyim, onlar teyzesi ve şeyi oluyor. Halası ve dayısı oluyor aynen. Halası ve dayısı oluyor. Hatta şey amca aynen. Amca ve teyzesi oluyor. Amca ve halası oluyor aynen. Amca ve halası oluyor. Bu öyle bir de Sabulik kardeşi var. Bunun anne babası gene yumurta yavruda. Bir parti daha devam etsin onlar, bakalım ne olacak, ne bitecek. Hiç inmeye niyetleri yok ki bu davarların, güneşleniyorlar. Miske mi kanat çırpıyor bizim miske? Kapatacağım olmadı ya, onlar beklesin orada. İndireyim şunları. Arap da var ya. Çatıyı özlemiş, uçurmuyoruz ya. Tamam kaldırayım lan seni, git uç gel. Arkadaşlar Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadar olsun.